Süne mücadelesinde özet geçiyorum bunların hepsini. Kesinlikle ergin mücadelesi, yani süne diye bildiğimiz kımı, böceğin ilaçlı mücadelesini kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Bu konuda Zira Mücadele Araştırma Enstitülerimiz, Ankara, Adana, Diyarbakır, Trakya, bu araştırma enstitülerimiz çok araştırmalar yaptı zamanında.
Hı hı.
Üzerinde senelerce çalışıldı. Ergin ilaçlarsak nasıl olur? Hiç yavru yapmadan, yumurta bırakmadan, yavru yapmadan bunu ilaçlayıp öldürelim mantığıyla yaklaşımlar oldu. Ama beklenen netice alınamıyor. Neden alınamıyor? Süne ve e, süneyi söylüyorum özellikle. Dağdan inişi, çünkü bunlar dağda, kışlakta kışlıyor. Dağdan inişi bir homojenlik göstermiyor. Düzenli bir iniş yok. Yani hepsi birkaç gün içerisinde dağdan kalkıp tarlalara inmiyor.
Hı hı.
Özellikle de iklimin ısınıp soğuduğu günlerde bazen bir buçuk aya kadar, kırk kırk beş güne kadar aynı kışlaktan tarlalara böcek uçuşu var. Biz bugün ilaçlasak arkadan geliyor.
Bir daha geliyor.
Son geleni beklesek ilk gelenler yumurta bırakıyor.
Zarar yok.
Ne yaparsanız yapın yüzde doksan dokuz ergin mücadelesinde başarılı olamıyorsunuz.
Evet.
Peki yapmamız gereken nedir? Yapmamız gerekeni şimdi anlatacağım. Burada bir fark var. Kımılla sünenin bir farkı var. Kımıl dağdan indiği zaman toplu iniş yapar. Binlercesi, yüz binlercesi, belki milyonu aynı tarlaya iner, sürü halinde iner. Eğer çiftçimiz tarlasında gözlem yapar, bunu görürse, ki genellikle de bunu çobanlar, köylerdeki arazi koruma bekçileri fark ediyor.
Evet.
Araziyi onlar daha çok gezdiği için. De falan yere, köyün falan mevkiine kımıl inmiş. O anda toplu olarak yakalarsak mücadelede, kımıl mücadelesinde başarılı sonuç alabiliriz. Bunun dışında ergin mücadelesini, ergin böcek mücadelesini kesinlikle önermiyoruz. Ne yapacağız peki? Sünenin tarlaya inişinden itibaren takip edeceğiz.